Herkese Capurgana'dan merhaba. Bu Capurgana'da bir vlogum. Bir gün Capurgana'da ne yapıyorum? Burayı size anlatacağım. Şimdi doğal yollarla oluşmuş bir havuz tarzı bir yere gidiyoruz. Adı La Coquerita. Yanlış telaffuz etmiyorsam böyle arkadaşa sordum. Tam olarak böyle söyledi. Bu da kaldığımız hostel. Şu şekilde altta bir oda var. Üstte iki odası var. Arkada da dormitory room'ları var. Havuzu da çok güzel gözüküyor. Bu şekilde. Buradan da Karayip Denizi'ne direkt açılıyoruz. Şimdi otuz dakikalık bir yürüyüş mesafesiyle La Coquerita'ya gideceğiz. Umarım güzeldir. Bakalım. Buraya gelmenin iki yolu var. Biri airport. Uçakla gelebiliyorsunuz ama aşırı pahalı uçakla burası. Diğeri de tekneyle geliyorsunuz. Ben öyle yaptım. seksen bin peso verip Nieva'dan Capurgana'ya seksen beş, seksen beş bin peso verip geldim. iki saat bir tekne turu, tekne, ee, şey oluyor. Yolu oluyor. Güzel, ben uyudum açıkçası teknede. <laughs> Çok hatırlamıyorum. Ben yarım saati falan atıyorum. Gerisinde uyudum çünkü sabah erken oluyor. yedide falan bir altı gibi kalkmanız gerekiyor. yedi, çünkü hazırlanma, kahvaltı falan. yedi buçukta check-in'ini yapıyorsun. Ondan sonra bekle Allah bekle. Yani normalde sekizde bize dendi gidecek diye de hiçbir zaman dakika olmadıkları için dokuzda teknemize binmiş olmuştuk. Capurgana çok küçük bir kasaba. Köy hatta, yani köy kasaba demeyeyim de köy. Çok fazla turist göremedim burada ya. Yani iki üç tane görmüşümdür en fazla. Hep yerli gerisi.
Burası da Capurgana'nın şehir merkezi. Burası iskele. Buradan geliniyor e, teknelerle. Ve sa- sabah ya da akşam buradan geri dönülüyor. Gelmek için tekneye seksen beş bin verdiğimizi söylemiştim. Medellin'den otobüse binip Turbo'ya geldik ama normalde Turbo'ya gelmek istemiyorduk. Çünkü Necocoli'ye gitmemiz gerekiyordu. Turbo'dan da otobüs şey, tekneler var ama e, biz otobüs bulamadığımız için Turbo'ya aldık bileti. seksen beş bin, yo yetmiş, yetmiş küsür ödedik oraya da. Ondan sonra internetten araştırdım. yüz on bin peso falan aa, Medellin Necocoli bası otobüsü. Ben de bekledim, adama sordum ne Turbo'ya gelince. Dedim ki yani buradan Necocoli'ye nasıl gideceğim? Bu otobüs gidiyor. Bindik. Hiç para da ödemedim. Necocoli'ye, Turbo'dan Necocoli'ye bedava geldim. O güzeldi. Necocoli'de bir gece geçiriyorsunuz. Sabah erken kalkıp tekneye biniyorsunuz. seksen beş bin peso ödeyip. Sonrasında içeri giriş için vergi alıyorlar. üç bin beş yüz peso. Bir de bu şekilde uçaklar var. Hiç araştırmadım ama dört yüz bin peso falan olduğu söyleniyor. üç yüz bin, dört yüz bin. Sadece bir geliş. Bir de gidişi var. Yaklaşık bir milyona yakın yani. O yüzden ben otobüs tercih ettim. Hiç o uçak biletlerine falan bakmadım. Ama bir araştırma yapacağım. Bakalım ne kadarmış. Ucuza alınabiliyor mu? Ki hiç sanmıyorum. Kolombiya'daki herkese sordum. Arkadaşlarım falan. Bir de YouTube'dan araştırdığıma göre dört yüz bin, üç yüz bin peso bandında oynuyor gidiş. Bir de dönüşü var. Güzel para. Yani Türk lirasına vurunca bir buçuk milyar sadece geliş. Tabii dört, sekiz, on iki, on altı. iki milyara yakın diyelim. Bu şekilde. Hmm. Sıcaktan kamera kapandı ya. Dün de sabaha karşı bir yağmur başladı. Normalde hatlar vardı. Claro zaten çekiyordu ama şu an sıfır yani. Aşırı bir yağmur. Bakalım buradan gitmeye çalışacağız gideceğimiz yere. Umarım doğru yoldur.
Sanırım istediğimiz yere geldik. Çok güzel gözüküyor ya. Şimdi şuradaki adaya yürüsem mi, yüzsem mi yüzmesem mi diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. <laughs> Sahil çok güzel gözüküyor. Her yerde olduğu gibi burada da görebiliyoruz. Ama büyük ihtimalle bunlar denizden geliyor. Yani bu deniz bunları buraya itiyor. Bu tahtalar gibi. İnsanlar da buraya topluyor anladığım kadarıyla. Evet arkadaşlar, yol haritamız buradan <laughs> devam ediyor. Evet, geldik. Şu aşağısı normalde daha temiz gözüküyor da şu an hiç temiz değil. Bakalım biraz inceleyelim buraları. Geldik arkadaşlar. Dinlenmek için aşırı keyifli bir yer. Karayip Denizi. Şurada bir su var. Dağdan geliyor sanırım. Ona gireceğim. Normalde şu aşağıdaki fotoğraflarda falan bayağı şeffaf. Ama şu an yani çok beğenmedim. O yüzden şuradakini deneyeceğim. Sonra yukarıda duş var. Bir duş alırım. Sonra geri döneceğim. Bir buçuk saat falan. Bilmiyorum da bir saat forty minutes
Yeah, here party.
kırk dakika falan yürümüşüz.
I'm buying what one one.
kırk dakikada geri döneceğiz. Dönüş her zaman daha kolay oluyor ama onu biliyorum. Ve girerken beş bin peso ödedik.
I think if I put makeup on, I like it. If not, not.
Biraz da bu soğuk suya girelim. Bayağı soğuk. Ama Kaz Dağları kadar değil. Türkiye'nin Kaz Dağları değil arkadaşlar. Vamos. Dağdan gelen su tam olarak şurayla birleşiyor. Ama şu an çok temiz değil buralar. Okey yani. Buradan dağdan geliyor.
Oh,
Dönüş vakti geldi. Şehre doğru gidiyoruz. Bir yarım saat falan yürüyeceğiz büyük ihtimalle. Şehirde de güzel bir yemek. Teşekkürler Capurgana. <laughs>
Oh wow. You want me to put light on you that you can? Muchas gracias. Just give me food, thank you.
Mum ışığında yemeğimiz arkadaşlar. Neden mum ışığında yiyoruz diye sorarsanız bulunduğumuz yerde elektrikler yok şu anda. Capurgana bölgesi olarak bayağı bir sıkıntıydı. Dün çok yağmur yağdı. O yüzden şu an elektriğimiz yok. Mum ışığında etimiz, ee, pilavımız but ama kokonatlı. And bu da bu da muz. Kızartıyorlar muzu. Bu şekilde her yemekte oluyor. Sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, akşam yemeği. Sabah kahvaltısında çok oluyor mu hatırlamıyorum da öğlen ve akşam yemeğinde çok oluyor. Bu da limonata. Her yerde yemeğin yanında limonatayı verirler. Şimdi ben yemeği yiyorum. Size de çok sevgiler. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Daha iyi videolarda, daha iyi yerlerde tekrardan görüşmek üzere. Ciao.